Merhabalar, bu videoda sizlerle birlikte bigbluebutton programını kullanmayı göreceğiz canlı ders olarak. İlk olarak hemen tarayıcımı açıp Big Blue Button yazıyorum. Karşıma gelen web aramalarında ilk seçeneğe tıklıyorum. Burada hem öğretmen hem öğrenci olarak anlatacağım. Burada şimdi dene seçeneğiyle oturum açabiliriz. Daha önceden çekmiş olduğum sessiz olan videolarla da bakabilirsiniz burada. Üye kaydı nasıl oluşturulur vesaire. Burada yine ayrı ayrı anlatmıştım. Üye girişi ve üye giriş kaydı yapmayı. Ee, öğretmen öğrenci girişini de ayırmıştım. Ben bu videoda ikisini birleştirip e, harmanlayarak anlatacağım ki hem öğretmen e, anlayacak hem öğrenci anlayacak. Öğretmen nasıl kontrol edeceğini anlayacak. Aslında birleştirdiğimde tam kafanızda oluşacak. Yani hem öğrenci öğretmen nasıl beni kontrol edeceğini, hem öğrenci öğretmen e, nasıl, hem öğretmen öğrenciyi nasıl kontrol edeceğini anlayacak burada. E, daha detaylı biraz anlatacağım. E, burada şimdi dene seçeneğine tıkladım hemen. Karşıma e, burada şu notu düşeceğim. Şu an benim tarih şu an on dört on iki bin yirmi tarihinde bu kaydı alıyorum. E, ders süreleri altmış dakikaya düşürüldü. E, çok yoğun olduğu için. Bir de öğretmen arkadaşlarımız ders kaydı yapamayacak. E, ders kayıt butonunu kaldırmışlar belli bir süreliğine. Onun da notunu düşeyim. E, ben şu an şu tarih itibariyle e, kaldırılmış durumda geçici olarak. İlerleyen tarihlerde aktif edilecektir. E, geliyorum buraya. Eğer bir hesabınız yoksa hesap oluştur diyeceksiniz veya hesabınız varsa oturum aç diyeceksiniz. E, öğrenci arkadaşlarımın burada hesap oluşturmasına gerek yok. Öğretmen arkadaşlarımızın bir hesap oluşturması e, gerekiyor. E, burada Google ile giriş yapabilirsiniz veya e, burada bilgilerinizi girerekten giriş yapabilirsiniz. Dediğim gibi yine kanalda e, üye girişi var burada nasıl yapılır diye. E, bunlarla uğraşmaya gerek yok zaten. E, direkt Google ile giriş yap dediğinizde otomatik olarak hemen giriş yapacak. Google ile giriş yap dedim. E, karşımıza hemen hesaplarımız gelecek. Bir tane Google hesabımı seçtim. Şu an oturumu açtı. Benim karşıma öğretmen olan kişilerin karşısına böyle bir sayfa gelecek. Öğrencilerin de şimdi nasıl olacağını onları da anlatacağım. Karşınıza gelen sınıfta bu şekilde bir arayüz, ev, tüm kayıtlar diye seçenekler mevcut. Ve de kendi isminizin olduğu alan, profiliniz vesaire var. Burada tüm kayıtlar dediğiniz daha önceden kaydetmiş olduğunuz dersleri görebilirsiniz burada ve bu dersleri kaydettiğiniz derslerin linklerini öğrencilerinizle paylaşarak öğrencilerinizin tekrar izlemesini sağlayabilirsiniz. Ancak şu an dediğim gibi Ders kayıtları durdurulduğu için bir süreliğine ders kaydı olmayacak. İlerleyen zamanlarda muhtemelen açılacaktır. Şimdi geliyorum buraya. İlk baktığımızda ev odası yazıyor burada. Burada kendiliğinden bir oda oluşturmuş. Biz burada yeni bir sınıf oluşturacağız. Oda oluştur seçeneğine tıklıyorum. Şunun notunu düşeyim. Şu an sizde buralar hepsi İngilizcedir muhtemelen. Bunu da yine Türkçe yapacağız. Veya buradan sağ tuş yaptığımızda Türkçe diline çevir diyebilirsiniz. Google Chrome kullanıyorsanız. Hemen burada dersimizin adını yazıyorum ben. Bilişim teknolojileri yazdım. Hemen altında isteğe bağlı oda erişim kodu oluşturun diyor. Yani e, burada siz odayı oluşturduktan sonra bir link oluşturulacak. Ben mesela odayı yarat dedim. E, odayı oluşturduğumda mesela hangi odayı istiyorsanız ona tıklıyorsunuz. Mesela ev odasını paylaşacaksanız ev odasının linki burada yer alıyor. Ben bilişim teknolojilerini paylaşmak istiyorum. Onun linki de burada yer alıyor. Bunu kopyalayıp öğrencilerinize göndererek öğrenciler buraya girebilir. Ancak diyorsunuz ki sadece linkle girmesinler. Ben bu öğrencilere bir e, kod vereceğim. Bu kodu bilenler girsin sadece. Her link alanda girmesin. Şuraya oluşturduğunuzda bir otomatik olarak bir kod oluşturuyor. beş yüz on dört üç yüz doksan sekiz. Öğrenciye bu kodu verdiğinizde öğrenci bu kodu girmeden e, linke de tıklasa kod girmeden hayatta giremez dersinize. Bunun notunu düşelim. O da tabii o da güncelle demeyi unutmamanız lazım. E, silmek istiyorsanız da silersiniz. Katılımcılarda kullanıcıları katılan bütün kullanıcılar katılırken otomatik olarak susturabilirsiniz. Oda ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Katılmadan önce moderatör onayı iste. Yani e, öğrenci katılacaksa e, derse katıldı diyelim. E, katıldığı zaman önce sizden onay isteyecek. Siz onayladığınızda öğrenci derse katılmış olacak. Herhangi bir kullanıcının bu toplantıya başlamasına izin ver. Herhangi bir kullanıcının bu toplantıya başlamasına, yani kendiliğinden başlamasına izin verebilirsiniz. Yani siz başlatmasanız da. Tüm kullanıcılar moderatör olarak katılır. Yani herkes öğretmen olarak katılabilir burada. Odayı güncelle dedim. Şimdi burada kopyalamış olduğum linki öğrencilerinize mail yoluyla veya e, kullandığınız öğrenci portallarıyla da gönderebilirsiniz. WhatsApp yoluyla, artık Facebook'ta oluşturduğunuz sınıf grupları veya U Z E M sisteminizde oluşturduğunuz sistemlerden de gönderebilirsiniz linkleri mail olarak vesaire. Ee, örneğin bir öğrenciye gönderdiniz bu kodu. Şimdi öğrenci arkadaşlar üzerinden anlatıyorum. Öğrenci geldi buraya, kodu yapıştırdı.
Hemen tıklayalım. Kodu yapıştırdı. Hemen öğrencinin demiştim zaten bir mail adresi olmasına gerek yok. Burası öğrenciyi ilgilendiriyor. Ee, burada katılma davet edilen dersin ismini görüyor. Burada öğretmenin ismini görüyor. Ben sınav sınav yazmışım burada kendi mailim üzerinde. Ee, ve burada e, size açık olan kayıtları gösteriyor. Yani öğretmenin size açmış olduğu o dersin, bilişim teknolojilerinin dersini, kayıtlı olan dersleri görebilirsiniz. Eğer öğretmeniniz açmışsa. Ee, burada isminizi girerek katıl dediğinizde katılacak. Ben yazıyorum burada. Ben dersi başlatmadım orada. Şimdi burada ders başlamadı, görüşme henüz başlatılmamıştır diyor. Ee, öğretmen arkadaş buraya gelip başla dediğinde şu an oturumu açacak. Şöyle. Evet, şimdi buraya geldiğim zaman e, öğretmen olan kişi muhtemelen mikrofonla katılacak. İzin ver dedim. Bir ses geldi mi diyor. Evet geldi diyorum.
You are currently the only person in this conference.
Şu an ben oturuma bağlandım. Öğrenciyi de başlatması lazım şu an. Niye başlatmadım? Şu an bekliyorum. İnternetten de kaynaklanıyor olabilir. Katıl dedim tekrar. Öğrencinin yapacağı şey ismini yazıp katıla tıklaması. Yani o gelen linkte katıla tıklaması olacak. Şöyle öğrenci de katılmış oldu. Az önce bir koddan bahsetmiştim. Zaten öğrenci de buraya direkt hemen geldi. Ben kendim buradayım ve öğrenci burada. Öğrencide de yine aynı şekilde sesli mi katılacaksınız, yalnızca dinleyecek misiniz, bunu seçiyorsunuz. Burada bağlantı kuruldu. Şurada sesi kapattım çünkü yankılanıyor hem orada hem burada, ikisini birden açtığımda.
You are now muted.
Ee, o yüzden sustum burada. Ee, katıldım ben burada. Moderatör artık benim. Az önce de bir şeyden bahsetmiştim. Hemen oturumu sonlandırıyorum. Yani dersi bitiriyorum. Evet dedim. Bitirdiğim zaman hem burada hem de öğrenci sayfasında da bitmiş olacak. Tamam dedim. Ee, burada az önce şöyle geldim oda ayarlarına. Burada isteğe bağlı kod oluştur dediğimde şöyle üç yüz doksan sekiz yüz elli dörtlük bir kod oluşturdum. Öğrenci linke tıklasa da e, yine derse giremeyecek. Odayı güncelle dedim. Geliyorum. Öğrenci arkadaşım için anlatıyorum burayı yine. Geldim. Artık benden ismimi değil, sınıfın kodunu istiyor. Mesela ben buraya ismimi yazdığımda kabul etmeyecek. İstediğiniz bir rakamı yazdığınızda kabul etmeyecek. Öğretmeninizin size göndermiş olduğu o kodu buraya yazacaksınız. Giriş diyeceksiniz ve daha sonra isminizi yazacaksınız. Katıl dediğinizde katılacak. Burada yine e, görün, ben başlatmadım dersi.
O yüzden katılmıyor. Gelelim geri. Geri gelelim tekrar. Ee, burada geleyim, buradan oda ayarlarından bunu silelim. Yine buradan kaldırabilirsiniz ve odayı güncelleyebilirsiniz. Ee, burada hemen geçelim, tan- tanıyalım artık Big Blue Button'ı. Mavi büyük düğmeyi Türkçe anlamıyla. Ee, ben burada sadece dinleyici diyeyim. Şu an anlatmıyorum.
Only person in this conference.
Şurada yine bilişim teknolojileri dersine ismimi yazarak katıldım. Gelen koddan öğrenci olarak onu da dinleyici yapalım. Evet. Şimdi geliyorum, burada baktığımda beni hemen giriş yaptığımda böyle bir arayüz karşılıyor. Bunları şöyle şuradaki sekmelere basınca kapatıyor. Ve burada Big Blue Button'ın kullanımı ile ilgili bir sunum var yine aynı şekilde. Bunu kapatalım, hemen alta alalım. İlk baktığımızda şöyle şuradan başlayalım. Hatta sizde bu İngilizce olabilir demiştim. Bunu önce bir ayarlayalım. Türkçe diline çevirelim. Olabilir de olmayabilir de. Bunun için şu sağ üst köşede seçenekler bölümü var. Burada ayarları aç diyorum ve burada uygulama dili diye bir seçenek var. Buradan Türkçe dilini, Türkçe dilini de destekliyor. Türkçeyi seçerek e, kaydet demeniz yeterli olacaktır. Burada e, Türkçeleştirmiş olacağız. E, hemen geliyorum buraya. Mesajlar bölümü ilk bölümde genel sohbet dediğinde burada kullanıcıların, bütün kullanıcıların yazdığınız her şeyi gör, görmesini sağlıyor. Yani yazdığınız bütün yazılar burada bütün kullanıcılar tarafından görünecek. Örneğin ben burada yazdım sınav sınav diye. Burada ben de yazdığımda farklı bir isim şeklinde geliyor gördüğünüz gibi. Ee, Hemen altında notlar var. Bence en güzeli bunlardan biri. Burada yazdığınız notlar, not alırsınız ve bu notları yine düzenleyebiliyorsunuz. Madde eğimi, kalın, italik, altı çizili madde eğimleri verebilirsiniz. Geliyorum buraya, bilişim teknolojileri notu. Burada yazıyı seçtikten sonra ayarlamalarını falan da yapabiliyorsunuz yine dediğim gibi. Burada maddeler vesaire verebilirsiniz. En güzel özelliklerinden biri bunu indirebilirsiniz. Burada indirme seçeneklerini veriyor. H T M L olarak, yani not defteri olarak, düz metin olarak, Word dosyası, P D F olarak bunları indirebiliyorsunuz bilgisayarınıza. Şu an mesela ben indirdim bir taneyi. Hemen bir bakalım.
Ee, öğrenci arkadaşlar da indirebilir, öğretmenler de indirebilir. Buydu sanırım indirdiğim dosya. Evet. Şurada indirdiğim dosyayı P D F olarak indirdim. İniyor yani böyle. Ee, bunun da notunu düşelim. Ee, hemen altında kullanıcılar diye bir seçenek var. Ben şu an öğretmen profilindeyim ve öğretmen olarak giriş yaptım. Öğrenci olarak değilim. Hem öğretmen hem öğrenci olarak göstereyim sizlere. Yani, e, öğretmenseniz nasıl olacak? Ben öğretmen olduğum için sadece burada bende tek seçenek çıkıyor. Burada durum var. Yani şuradaki küçük küçük emojileri belirliyorsunuz. Bunu mesela kararsız yaptığımda şuradaki emoji değişiyor. Pek bir şey yok. Hemen altında katılımcı olan öğrenciniz var. Zaten burada fark ettiyseniz kulaklık işareti var. Dinleyici olarak katılmış. Yani mikrofonla konuşsaydı burada, eğer sesli katılsaydı burada mikrofon işareti olacaktı. Geliyorum buraya tıklıyorum. Evet, ben moderatör olduğum için, yani öğretmen olduğum için öğrenci ile farklı şey yapabiliyorum. Örneğin öğrenciye özel mesaj yazabilirim burada. Sadece ben ve öğrenci arasında. Genel mesaj gibi değil burada. Onun hemen altında öğrenciye sunum yetkisi verebiliyorum. Yani öğrenci de sunum yük-, sunum yapabilir burada. Moderatör yap dediğimde ise öğrenci benim gibi bütün yetkilere sahip olacak. Onu diyor. Hemen altında kullanıcı uzaklaştır. Klasik öğrenciyi dersten atma. Ee, buradan dersten atabilirsiniz. Ee, ama burada bir seçenek daha var mesela. Ee, bundan sonra benim derslerime katılmasın bu öğrenci dediğinizde şu seçeneği de seçmeniz gerekiyor. Daha da bu öğrenci dersinize katılamaz o mail üzerinden. Ee, hemen bunları da anlattık. Ee, geliyorum buraya. Ee, bir de öğrencinin gözünden görelim bu sohbet nasıl oluyor. Ha, fark ettiyseniz bir de paylaşılan notlara hemen öğrenciye benim yazdığım o bilişim teknolojileri öğretmen profilinde öğretmeninizin yazmış olduğu notu da böyle burada görebiliyorsunuz. Öğrenci profilinde baktığımızda benim öğretmenim şuydu, sınav sınavdı. Öğretmenle sadece özel sohbet başlatabiliyorsunuz. Ama öğretmenin sizin üzerinizde yetkisi daha fazlaydı. Burada size yetki verebiliyor, sizi atabiliyor dersten, bu özellikleri var. Sizde bu yetki yok. Ee, onun haricinde, e, burada bunlar var. Ee, geliyorum hemen şöyle. Fark ettiyseniz şurada, e, sizde yine ayarlama yok ama öğretmende var, moderatörde var. Şöyle şuraya tıklıyorum. Bir de buraya anlatayım, e, öğretmenler için. Tüm durum simgelerini temizle dediği, yani şurada az önce emojiler vermiştik. Onların hepsini sıfırlıyor.
Tüm kullanıcıları sustur dediğinde zaten bütün herkesi susturacak e, direkt. E, sunucu dışındaki tüm kullanıcılar, yani benim dışımdaki veya benle beraber başka bir moderatör daha varsa onlar dışındaki herkesi susturacak. E, sadece benim sesimi duyacaklar. Kullanıcı adlarını kaydet dediği, e, burada öğretmenler için süper bir şey. Direkt yoklama almış oluyorsunuz. Şöyle kaydettiğimde dosyayı sürükleyeyim şöyle masa üstüne. Bir metin dosyasında indiriyor. Derste olan kimler varsa onları buraya yazıyor. Ders saatini, tarihini, dersin ismini burada yazıyor. Hemen geliyorum hemen bir altına. Katılımcıları kilitle. Yani burada da diyor ki gelen katılımcıları kısıtlayabilirsin veya kısıtlamalarını açabilirsin. Burada mesela web kamerasını paylaş diyor. Siz bunu kapatabilirsiniz, kilitleyebilirsiniz. Yani kısıtlayabilirsiniz burada özelliklerini. Mikrofonlarını, web kameralarına bakın vesaire. Bunları e, kısıtlayabilirsiniz buradaki özellikleri falan. Notları, notlarda düzenleme, az önceki notlarda düzenlemelerini yapabilirsiniz. Sizin haricinizde yazmasını istemiyorsanız öğrencinin buradan kilitleyebilirsiniz öğrencilere. Bakalım hemen altında çalışma odaları oluştur diyor. Burada da mesela ikişer üçer kişilik çalışma odaları. Burada iki oda var mesela, ekleyebilirsiniz yine. Burada süresini belirtiyorsunuz. Oda sayısını buradan yine belirtebilirsiniz demiştim. Buraya giren, ben de şu an hem ben varım, bir de bir öğrenci profilinden girdiğim için iki kişi gözüküyor. Daha fazla olduğunda öğrencilerinize odalar oluşturup o odalarda ikişerli, üçerli, on beş dakika süre verip çalışma yapmalarını sağlayabilirsiniz burada. Hemen sonrasında geliyorum bu kısımda, şu kısmı bitirdim tamamen. Şurayı görmek istemiyorsanız şu simgeye tıkladığınızda kapanır. Hemen buraya geliyorum. Burada sesli katılımı kapat dediğimde şöyle kapatıyor. Tıkladım. Tekrar açtım. Mikrofon dediğimde evet dedim. Şöyle konuşan kişileri şurada kim konuşuyorsa onu da görebiliyorsanız onun da notunu bir düşeyim ben buraya. Burada mikrofonu açıp kapatabilirsiniz. Sesli katılımı kapatabilirsiniz. Dinleyici moduna geçebilirsiniz şu telefon işaretinde. Webcam'inizi açabilirsiniz. Hemen yanında ise ekranı paylaş seçeneği var. Burada hem öğretmen hem öğrenci ilgilendiriyor. Sonuçta ben yetki verdiğimde öğrenci, şu an öğrencide böyle bir şey yok. Yetki verdiğimde öğrenci de ekranı paylaşabilecek burada.
Hemen bunları inceleyelim. Ekranın tamamı dediğinde yani bilgisayarınızın ekranının hepsini burada paylaşabilirsiniz. Seçip paylaş demeniz yeterli olacak. Uygulama penceresi dediğinde sadece seçmiş olduğunuz uygulamanın penceresini gösterecek. Mesela ben sadece not defterini paylaş dediğimde bana sadece şu an öğrenciler bu arka kısmı görmeyecek, sadece burayı görüyor. Şu an mesela şurada da e, görebiliyorsunuz. Ben değiştirdikçe sadece öğrenci artık burayı görecek. Şöyle alta yazıyorum. Öğrenci sadece bu ekranı görüyor demektir artık. Ve paylaşmayı durdur dedim. Şunu alta alalım. Tekrar geliyorum. Burada Chrome sekmesi benim kullandığım tarayıcının herhangi bir sayfasını burada paylaşabilirsiniz. Bu işe yarıyor. Dediğim gibi öğrencilerde şu an gözükmüyor. Ee, ama e, öğrenciye yetki verdiğimde, sunum yetkisi verdiğimde öğrenci de e, artık buraya gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Ee, öğrenci arkadaşlar da burada yine sunumunu yapabilir. Yetkiyi aldı artık. E, bunu kullanabilir. Tekrar buradan yetkisini e, geri alabiliriz. Moderatör yap dedim. İzleyici yap dedim. Şimdi izleyici oldu tekrar geri. Ee, hemen bunun ardından burayı da gördükten sonra şurada güzel özellikler var. Eylemler diye bir bölüm var. Bu eğitici rolünü al diyelim. Ben geri kendi rolümü aldım burada. Artık e, şey e, burada verdiğim yetkiyi öğrenciden geri aldım. Artık ben kendim sunum yapacağım. E, öğrencide de zaten otomatik olarak kayboldu. Şimdi öğretmen kısmına geri geliyorum. E, burada eylemler bölümünde bir anket yapabilirsiniz. Atıyorum burada anket seçenekleri geldi. Bir soru yönet yönetiyorum, soru, e, soru yöneltiyorum öğrencilere. Evet mi hayır mı diye veya doğru yanlış mı diye. Ee, soruyorum Türkiye'nin başkenti Ankara mı örnek. Evet hayır olsun. Ee, burada öğrencilere anket seçenekleri geliyor. Ben evet dedim. Öğrenci olarak evet dedim. Burada kullanıcıların vermiş olduğu yanıtlar geliyor. Anket sonuçlarını yayınla dediğimde anket sonuçlarını burada yayınlıyor gördüğünüz gibi. Hem öğrencide gözüküyor hem öğretmende gözüküyor bu sonuçlar. Şöyle tam ekranda yapabiliyorum şurada. Sunumu tam ekran yap veya şurada üstte tam ekrana geç seçeneğine de tıklayarak tam ekran yapabilirsiniz.
Ee, ankette bunun haricinde şöyle tekrar bir ankete geleyim. Ee, burada seçenekler vermiş veya siz özel bir anket hazırlayabilirsiniz. Bir soru sorarsınız. Bu sorunun şıklarını siz kendiniz ekleyerek öğrencilere gönderip öğrenciler cevaplarını verdikten sonra bunun üzerinde tartışmalarınızı yapabilirsiniz. Hemen altında bir sunum yükle, yani bir PowerPoint dosyası yükleyebilirsiniz burada. Sürükle bırak yöntemi de yapabilirsiniz. Ee, ben burada bir sunum atayım da bunun boyutu çok yüksek, uzun sürer. Şöyle bir sunum dosyası açayım, hemen kaydedeyim masa üstüne. Hemen buraya deneme sunum yazdım. Hemen bunu masa üstüne kaydediyorum. Geldim buraya. Şimdi şu deneme sunumunu şöyle sürükle bıraktım veya buradan tıklayıp da bilgisayarınızdan da yükleyebilirsiniz. Deneme sürümünü şöyle yükle dediğim an dosya dönüştürülüyor diyor. Şu an sunumu buraya getirmiş oldu. Sunum artık hem bende hem öğrencide gözükecek ve bu sunum üzerinde e, işlemler yapabileceksiniz. E, paylaşmış olduğumuz sunumda hemen şuraya araçlar diye seçenekler var burada. E, çizgi çizebilirsiniz, geometrik şekiller çizebilirsiniz. Bunların notlarını da böyle düşelim burada. Veya kalem özelliğini alıp yazı yazabilirsiniz. E, bu yine aynı şekilde hem sizde hem öğrencide de gözükmüş olacak. Bu öğrenci profiliydi. Tekrar öğretmen profiline geldim. E, burada yine kalem rengini vesaire ayarlayabiliyorum. Hemen altında geri alabiliyorum bu yaptıklarımı. Veya tüm yaptıklarım her şeyi buradan temizleyebiliyorum. Şuradaki seçenek güzel. Ee, burada öğrencilerin de yetki almasını istiyorsanız, yani sunum üzerinde öğrencilerin de değişiklik yapmasını istiyorsanız çoklu kullanıcı modunu aç dediğinizde öğrenciler de artık yetki sahibi olabiliyor. Mesela zaten fark ettiyseniz şu an sınav sınav diye bir şey yazıyor benim kalemimde. Ben yazdığım belli oluyor. Bunu kapattığımda zaten isim gidiyor. Zaten öğretmen kullanacağı için artık tek kişi oluyor. Örneğin tekrar açtım. Öğrenci profiline geçtim. Burada da benim kendi adım yazıyor mesela. Artık benim de yetkim var. Kapattığım zaman, şimdi tekrar kapatayım. Artık öğrenci profiline geçtim. Öğrenci herhangi bir değişiklik yapamıyor gördüğünüz gibi. <coughs> Buradaki şekiller de böyleydi. Burada da kalemin kalınlığını vesaire ayarlıyoruz yine. Gördüğünüz gibi. Bunun haricinde anlattım bunlar. Hemen şunu tekrar alta alıyorum. Burada sunumu onar diye seçenekler var. Yine burada sunumu tekrar açıp e, düzenleyebiliyoruz. E, bunun haricinde e, dediğim gibi e, öğretmen profilinde şu an şurada normalde kaydı başlat diye bir seçenek vardı. E, bu geçici olaraktan durduruldu. E, ilerleyen zamanlarda veya şu an siz izliyorsanız belki aktif olabilir. Burada kaydedebilirsiniz dersleri. Zaten kaydettiğinizde e, bitirdiğiniz zaman göreceksiniz. Onları yine öğrencilerinizle yine aynı link üzerinden paylaşabileceksiniz. bigbluebutton bu kadardı. Aslında çok zor bir şey yoktu. Kolay, basit, e, pek zorlanılacak bir şey değil. E, en sonda da burada yine tam ekran yapabiliyorsunuz demiştim size. E, ayarlarına bakabiliriz. Burada yine ayarlarını yapabiliriz. Veri tasarrufu vesaire var. Burada yazı tipini, büyüklüklerini vesaire ayarlayabiliriz. Bunun haricinde klavye kısa yolları var. Burada hangisi C, mesela Alt O seçeneği nedir? Seçenekleri aç. Burada o kısa yolları vesaire belirtiyor. Onları da buradan bakabilirsiniz. En sonunda çıkış yapabilirsiniz veya dersi sonlandırabilirsiniz. Evet dedim. Tamam diyorum. <clears throat> Artık ders sonlanmış oldu. Eğer ben onu kaydetseydim, şu an kayıt kapalı olduğu için gözükmüyor. Burada kayıtları da görebilirdiniz tüm kayıtlardan vesaire. Ders süreleri de altmış dakikadı. Bunu da düşelim notunu. <clears throat> bigbluebutton böyleydi. Hem öğretmen hem öğrenci kullanımı açısından anlatmış olduk. Farklı bir videoda görüşmek üzere.